Ozan abi, iyi ki geldin. Abi bak, kendi ellerimle yaptım. Sen Çayırtepe'de bu ilk konserimde deyince aklıma böyle bir şey geldi. Madem ilk konserini dinledim, bir hayranınla olan ilk fotoğrafını çekeyim. Hem de ilk imzasını alayım dedim. Nasıl? İyi demiş miyim? Albüm çıktıktan sonra bize sıra gelmez.
Hayri.
Öyle değil mi ama? Ha, albüm çıkınca bir de onu alıp imzalatırım.
Ah Hayriciğim. Albüm çıkmayacak.
Nasıl yani?
Bir şarkı eksik dediler, iptal oldu.
Ne yapıyorsun Hayri? Gören de senin albümün çıkmıyor sanacak.
Sen bir hayran için böyle bir haberin etkisini biliyor musun?
Tamam gençler, tamam. Dünyanın sonu değil ya. Ne yapalım? Olmadı işte.
Yok yok. Önüme pişmemiş tavuk koy, onu hazmederim. Bu haberi edemem ben.
<laughs> Bu halimde bile beni güldürüyorsunuz ya. <laughs> Sağ olun çocuklar.
Peki şimdi ne yapacaksın abi?
Bilmem.